İstanbul'a 200 kilometre uzaklıkta bir yerleşim yeri. Ulaşım açısından çok kolay çünkü Sabiha Gökçen Havaalanı 180, Cengiz Hanların, gençlerin ve engellilerin de çok rahat edebileceği, memnun kalacağı sakin bir yer.
Çok daha eskilerden kurulduğunu gösterir. 1200'lü yıllarda Taraklı kurulmuştur. Buna bir işaret olarak da Taraklı'ya herkesi tarihi görmeye ve yaşamaya davet ediyor.
Uygun olarak restore edilmiş konağımız var. Konaklarımız 200 yıllık kadar butik otel ve restoran şeklinde kullanılmakta. Gelmek isteyen, kalmak isteyenleri bekleriz.
Taraklı'da bu sakin, güzel, doğası muhteşem beldede bir eski Osmanlı evi alarak restore otel olarak işletiyorum ben burayı.
Yetişiyor. Hepsi organik, doğal. Daha üzümleri 2 saat önce tarladan, kendi bağından, kendi bahçeden geldi.
Çocukluğumu hatırladığım Taraklı, eski evleri konakları ile siyah beyaz bir fotoğraf gibiydi benim için. Fakat restore edilmiş
Epey gittikten sonra Taraklı 14-15 kilometre falan kaldı. Biraz rahatlamıştı sağ olsun. Taraklı'dan hakikaten çok güzel günlerimiz geçti. Onu paylaştık az önce burada değerli dostlarla. Restorasyonlardan sonra artık mümkün diye alınmaya başladı. Hakikaten çok dingin, çok mistik havası olan, çok yumuşak ruhlu insanların olduğu bir yer. Ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Orada hatta Sait amca, Sayım amca vardı. Allah rahmet eylesin. Ölenlere hayat olmayanlara rahmetler diliyoruz. Hasan Duman vardı. Onların orada oturduğumuz zaman akşamları Kuyumcu dükkanı diyeceğim ama yani kuyumcuda da kuyumcu altına ait çok fazla bir şey de yoktu ama bütün dükkanlar açıktı orada. Hiç kimse dükkanını kilitleyip gitmezdi. Çok güvenli bir Osmanlı kasabasıydı hakikaten. Bizde çok kıymetli anıları var. Daha fazla da zamanlarınızı almak da istemiyorum. Hepinize saygı, selam ve hürmet ediyorum. Hayattan yitirdiklerimize rahmet ediyorum tekrar. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz.
Makamların, üç tane kaymakamımız burada. Daha önce Cihangir Bey ve Önder Bey'le de çalışma fırsatımız oldu Halk Eğitim Merkezi Müdürü olarak ben. Cihangir Bey ayrıca dönem farklı olmak üzere okul arkadaşımız. Aynı okuldan mezunuz, Gökçeada Çanakkale Öğretmen Okulu'ndan. Şimdi ben her üç kaymakamımıza da teşekkür ederim katıldıkları için. Gerek Tarak'tan gelenlere, gerekse Ankara'dan gelen bütün arkadaşlara da bugün de burada olduğunuz için hepinize hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Az önce iki tane tanıtım filmi izledik. O tanıtım filmlerin bir tanesi, ikinci olarak izlediğimiz 2013 Dünya Cittaslow toplantısı, 28 ülke, 173 belediyenin katılımıyla İzmir Seferihisar'da yapıldı. Orada Türkiye'deki 8 tane Cittaslow belediyenin tanıtımı yapıldı. Bunlardan bir tanesi Taraklı, o orada gösterilen filmdi. İlk izlediğimiz filmde biliyorsunuz 2013 Eden Seçkin Turist Destinasyonu'nda Brüksel'de Türkiye'yi biz temsil ettik, Taraklı olarak biz temsil ettik. Ve Avrupa Birliği Komisyonu'nun 18 üye ve Tarak'la birlikte 19 üyenin tanıtımı için kendisinin hazırlattığı filmdi. Şu anda Eden'in sitesinde o film sürekli dönüyor ve onun 1,5 dakikalık bölümü de Brüksel'de Avrupa Birliği binasında bütün katılımcılara izletildi. Ertesi gün de o akşam biz üyelik belgemizi aldık, plaketimizi aldık. Ertesi günü de, Salı günü de Taraklı'yı tanıtan bir stand açtık. Yaklaşık 19 katılımcı ülkeden 200 civarında katılımcıya Taraklı'dan değişik hediyeler de götürmüştük. Onları verdik. Taraklı'nın orada tanıtımını yaptık. Kısacası daha önce Adapazarı'nda bile bilinmeyen köy mü, Bolu'ya bağlı, Gölpazarı mı, Bilecik mi diye sorulan Taraklı bugün artık az önce Kaymakam Bey'in söylediği gibi mümkün reklamları sayesinde daha sonra Cittaslow ve Eden Seçkin Turist Destinasyon Projesi'yle artık Avrupa'da da adını duyurmaya başladı. İki tane termal inşaatımıza devam ediyor. Onlarla ilgili tanıtım filmlerimize var. Zaman almak için göstermedik. İnşallah ilk olarak 2014 Haziran sonu Temmuz ayı içerisinde faaliyete geçecek. İkinci etabı ve ikinci termal 2005 yılı Mayıs Haziran'da faaliyete geçecek. Bizim tahminimiz 5 yıl sonra Taraklı'da 10.000 termal yatak. 10.000 termal yatağa ulaşıp Türkiye'de sayılı termal yerlerinden biri olacağız. Bu yolda gidiyoruz. Ben önce bu organizasyonu tertip edip bizleri burada buluşturan başta Ufuk kardeşim, Güven arkadaşım olmak üzere bütün emeği geçenlere, tabii bunun arkasında bir sürü de gizli kahramanlar var. Onların tamamına teşekkür ediyorum. Yine bugün beraber geldiğimiz Kaymakamımız Ömer Yılmaz'a, daha önce birlikte çalıştığımız Cihangir Köksal, Önder Bakan kaymakamlarıma ve gerek Tarak'tan gerek Ankara'dan gelip bizleri yalnız bırakmayan hepinize çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Ve son sözü de Kaymakam Bey Ömer Yılmaz'a veriyorum. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Bakan Müşavirim, Sayın Genel Müdürüm, kıymetli Belediye Başkanım, siz değerli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Çok güzel bir organizasyon vesilesiyle burada bulunuyoruz. Öncelikle emeği geçen Ufuk Bey'i, değerli arkadaşlarımı, emeği geçen herkese adını sayamadım. Kutluyorum, teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Hem Taraklı'dan gelen hemşehrilerimiz, hem Ankara'da yaşayan hemşehrilerimiz hep birlikte hasret gideriyoruz. Bu vesileyle ifade etmek isterim ki meslek büyüklerim ifade ettiler tabii Taraklı'nın zor günleri vardı. Bugün o günlerden daha iyi bir noktada. İnşallah yarın çok daha iyi bir noktada olacak. Biz bunlar için uğraşıyoruz. Daha iyi noktalara gelsin diye hem başkanımız hem biz gayret gösteriyoruz. İnşallah şu ana kadar bir başarı sağlanmış. Onun üzerine birkaç tuğla da biz ilave etmek istiyoruz. Ben bu vesileyle tekrar memnuniyetimi ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimi noktalamadan önce meslek büyüklerime birer Taraklı hatırası olsun diye birer Taraklı tablosu hediye edeceğim. Tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Efendim?
Kaymakam Bey bir bakar mısın? Tamam.